O kararı getir. O kararı getir bana.
Türk askerine eşkıya diyerek kovaladı. Elindeki belgeyi almaya kalktı.
Eşkıya gibi hareket edemezsiniz. Kaçma bana. Hayır hayır hayır. Vekilim dur vekilim. Verin bana. Dur. Listeyi verin bana.
Tamam ya.
Vereceksiniz.
C H P'nin tescilli provokatörü Mahmut Tanal skandal bir harekete imza attı. Muğla'daki Akbelen ormanlarında yapılan termik santral için ağaçların katledildiğine ilişkin algı operasyonu başladı. Provokasyonların başını çeken isimlerin arasındaysa C H P Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal vardı.
Şimdi o da belge için geliyor ya beyefendi.
Bana kararı göster. Bana kararı göster. Bana, siz beni dinleyin. Karar gösterin bana.
Tanal, jandarma ekipleri bölgede kimlik kontrolü yaptığı sırada provokasyona başladı. Önce jandarmanın elindeki listeyi istedi.
Karar neyin buyur?
Ben buradan girenlerin sorgusunu yapmak Girenlerden aranan şahıs var mı yok mu bunu ben
Beyefendi, beyefendi. Beyefendi, beyefendi fişlemeyi burada yapamazsınız. Fişleme yapıyorsunuz.
Sonra jandarmaya hakaretler savurdu.
Bu üniformaya yazık günah. Bu üniforma sahibi kanuna uygun hareket eder.
Tamam, sakin.
Eşkıya gibi hareket edemezsiniz.
Sakin.
Tanal sınırı öyle bir aştı ki jandarmaya eşkıya diyerek kovaladı.
Eşkıya gibi hareket edemezsiniz. Kaçma bana.
Hayır hayır hayır. Vekilim dur vekilim.
Listeyi verin bana.
Dur.
Listeyi verin bana.
Tamam ya.
Vereceksiniz. Bana karar verin. Fişleyemezsiniz. Vatandaşı fişleyemezsiniz. Bana onu verin.
Tamam.
Bana.
Lütfen. Lütfen. Bana bak.